Bu dersimizde ekranlar ile nasıl çalışırız konusuna değineceğiz. Ekranlar olarak kastettiğimiz sayfalar. Şu anda iki tane bulunuyor. Birinci sayfadayım, yani Home sayfasındayım. Şu anda ikinci sayfaya geçiş yaptım ve tekrar geri döndüm. Bu sayfaların sayılarını istediğimiz gibi artırabiliriz. İstersek ikon taşıyarak, istersek de ekranda parmağımızla, iki parmağımızla ekrana dokunup bu dokunma işleminden sonra parmağımızı bir araya getirdiğimizde veya belli bir süre iki parmağımızı ekranda tuttuğumuzda ekranda gördüğünüz duruma geliyoruz. Boş ekranda herhangi bir yere dokunduğumuzda ekran tekrar eski haline dönecektir. Veya herhangi bir ekrana dokunduğumuzda ilk haline dönecek. İki parmağımızı ekrana belli bir süre dokunduktan sonra hafif parmaklarımızı birbirine yaklaştırdığımız andan itibaren, yani fotoğraflarda zoom yapmak, yani fotoğrafı büyütmek ve küçültmek işlemini düşünürsek iki parmakla fotoğrafı küçültme işlemi gibi bir işlem ekranda yaptığımızda direkt ekranda gördüğünüz sayfaları yönetebileceğimiz alana geliyoruz. Bu alanda gördüğünüz gibi ilk sayfanın üzerinde hemen Home sayfası olarak belirlediğimiz bir bölüm var. İstersek sayfalarımız arasında Home tuşuna bastığımızda gitmesini istediğimiz, yani ana sayfa olarak belirleyebileceğimiz bir işaretimiz var. Hemen bu bölüme kliklediğimizde gördüğünüz gibi ana sayfamız değişti. Yani Home butonuna bastığımızda direkt bu sayfaya geçecek. Bu şekilde istediğimiz sayfayı Home sayfası olarak belirlememiz mümkün. Hemen tekrar dokunuyorum ve eski haline getiriyorum. Bulunan artıya dokunarak dokunduğumuzda hemen yeni bir sayfa oluşturmuş olduk. Şu anda 3 sayfamız var. Tekrar artı yaptığımızda şu anda gördüğünüz gibi 4 adet sayfamız oldu. Herhangi bir tanesine dokunalım ve normal haline görelim. Gördüğünüz gibi 4 adet sayfamız oldu. Bu sayfalar arasında rahatlıkla geçiş yapabiliriz ki son 2 tane oluşturduğumuz gördüğünüz gibi boş sayfalar. Tekrar parmağımızı ekrana dokunup birbirine yaklaştırdığımızda hemen ekranlarımızı tekrar listesine ulaşmış olduk. Bu ekranlardan tutup bir tanesini aşağıda bulunan çöp kutusuna bıraktığımızda sayfaları silmiş oluyoruz. Tuttuktan sonra belli bir süre parmağımızla bekletiyoruz ve ekranda gördüğünüz gibi serbest hale geçtikten sonra sürükleyip çöp kutusuna bırakıyoruz. Bu işlemi parmağımızla yaptığımız andan itibaren eklediğimiz sayfaları da rahatlıkla silebiliriz ki bu ekranda en az bir tane sayfa bırakmak şartıyla bütün sayfaları silmeniz mümkün olacaktır. Gördüğünüz gibi sayfa yönetimi Android işletim sisteminde gayet pratik bir şekilde kullanabileceğiniz ve ayrıntılı özelliklere sahip olan bir sistem.